Evet arkadaşlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok iyiyiz. Bugün çok güzel bir güneş var. Gördüğünüz gibi canlarım. Bugün biberlerimi toplayacağım. Artık biberleri sökeceğim. Biber sezonunu kapatıyoruz. Ben böyle içinde ne var ne yok hepsini toplayıp temizleyeceğim artık. Toplamaya başlayalım. Hep birlikte toplayalım ama.
Ama anneciğim hafta sonunda toplamıştık değil mi bayağı?
Evet, bayağı topladım. Eşim gelmişti hafta sonu. Bayağı beş kilo altı kiloya kadar topladım. İstanbul'a gönderdim. Bunları da toplayayım.
Hmm.
Artık bu biberlerimi sökme zamanı geldi yani. Geldi ve geçti.
Aynen, geldi ve geçti gerçekten.
Evet, şimdi toplayayım kızım, ne var ne yok. Sonra sökmeye başlayacağım. Olur mu?
Evet canım benim.
Evet.
Burada bugün hava güzel.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi kısa kolu giydim yani. Bayağı da güzel yani.
Evet, dün çok fazla yağmur yağmıştı.
Evet kızım, ben başlayayım. Tamam bir tane. Hadi arkadaşlar hep birlikte toplayalım. Ne çıkacak diye.
Hadi bakalım anneciğim.
Şöyle. Siz izlemeye devam edin. Çamur ama bayağı yerler çamur.
Çamur değil mi?
Çamur çamur. Çok çamur hem de ama ne yapalım? Artık bugün hava güzel diye toplayalım. Şöyle toplayalım bakalım. Ne çıkacak? Yani kötü mötü demeyeceğim. Hepsini toplayacağım. İşe yarayanı kullanırız. İşe yaramayan da artık yapacak bir şey yok. Şimdi bundan sonra artık olmaz yani. Böyle. <laughs> Bayağı bir çamurmuş ya. Yapacak bir şey yok ama hava çok güzel. Gerçekten mis gibi hava var. Şöyle indireyim. Yine de üstünde bayağı ya aslında çiçek de var üstünde de. Artık olmaz ya, don vurur yani.
Evet ya.
Kış geldi kızım da.
Aynen öyle anneciğim.
Böyle. Biraz enerjim düşüktü arkadaşlar, yoruldum.
<laughs>
Verandayı her tarafı yıkadım yağmur durunca. Kızım şu biberlerimi de çek bak, daha çok canlılar, çok güzeller yani.
Hemen çekeyim canım. Bakın arkadaşlar, burada da var böyle.
Çok canlı, güzeller yani ama olsun artık toplayayım yani. Belki orada acı biber süsleri bırakacağım yani.
Hmm.
Yani şunları çekeceğim. Böyle. Evet, kış geldi yine sülüklerle başımız belada. Ektiğim tohumları gezmeye başlamışlar yavaş yavaş.
Sülükler ve çok fazla solucan da var değil mi anneciğim?
Evet ya.
Canlar bu arada yağmur yağdıktan sonra çok fazla solucan oluyor.
Evet arkadaşlar.
Verandaya çıkıyorlar.
Evet canlarım.
Eğer böyle hani bir ilaç biliyorsanız, nasıl geçer bu solucanlar, bir fikriniz varsa lütfen yorumlara yazın.
Evet evet.
Çünkü biz de bilmiyoruz. O yüzden her yağmurun ardından verandayı yıkamak zorunda kalıyoruz.
Evet kızım yani hatta böyle çekebilirsin arkadaşlarıma, çok kötü oluyor. Mecburen yıkıyorum yani.
Şöyle.
Sürekli solucan olduğu için yıkıyoruz yerleri. O yüzden eğer siz de biliyorsanız bize yazarsanız çok mutlu oluruz.
Kızım yaprakları bile sülük gelmiş yemiş ya. Biberin yaprağını yemiş.
Ya bir de biz bu zamanlarda normalde burada olmuyorduk. Bu denli solucan sülük olduğunu da bilmiyorduk.
Bu aylarda burada olmuyordum. O yüzden bilmiyordum ama gerçekten çok aşırı oluyormuş ya.
Evet arkadaşlar.
Yazın canlar yazın.
<laughs> Yorumlarda buluşalım.
Yani hep büyüklerini seçmiştim hafta sonu ya.
Ya çok fazla da biberleri dağıttığımız için zaten ufak tefekleri de toplayalım dedik.
Evet evet. Tabii canım temizleyelim yani. Dalda kalmasın ya yazık. Sesim geliyor mu?
Yani <laughs> gelmeye çalışıyor.
Bayağı var ama küçük ya. Çok büyümemişler.
Bunlar da minik biberlerimiz olsun.
Yani aynen. Değerlendiririz yine ya.
Tabii canım.
Öyle işte canlarım. Uğraşıyoruz yani. Bu yıl bayağı burada uzun kaldık yani.
Evet, ilk defa bu kadar uzun kaldık zaten.
Evet. Ama uzun kalmamızın nedeni evde tadilat var. Onu bekliyoruz yani.
Evet arkadaşlar, yani tadilat bitince herhalde gideriz anneciğim, öyle düşünüyorum.
Aynen aynen. Ama bu yıl sanki bitmeyecek gibi yani.
<laughs>
Ustalar süründürüyor çünkü.
İyi canım, sen o zaman devam et.
Evet kızım. Aynen.
Sonra yine görüşürüz, tamam mı?
Sonra görüşürüz.
Kolay gelsin sana.
Tamam canım. Tamam, teşekkür ederim.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum kızım? Toplamaya devam. Bir taraftan da çekiyorum. Yalnız toplamıyorum yani. Bir taraftan topladığımı şöyle çekiyorum.
<laughs> Yani iş yüküm biraz arttı.
Yani diyorum ki bir kere de bitsin. Bak böyle topladıklarımı çekip indiriyorum. Bakıyorum bir de böyle. Sonra atarım. İki iş olmasın. Girmiş gene bahçeye.
<laughs> Aradan çıkartayım diyorsun.
Aradan çıkarayım. Hem topluyorum hem çekiyorum. Böyle topladıktan sonra güzelce. Tamam mı kızım?
Evet anneciğim.
Sonra böyle çekip atıyorum. Çok da toprak yumuşak ya, ıslak diye çok güzel çıkıyor.
Evet. Aynen, zorlamıyor seni.
Hayır hayır zorlamıyor, çok güzel. Bak şöyle.
Biberler ne durumda peki?
Biberler var bayağı üstünde yani, hiç yok dedim ama yine bayağı var ya.
Hmm.
En sonunda sürpriz diye göstereceğim.
<laughs> Merakla bekliyoruz biz de.
Evet. Şöyle sen biraz çek kızım, ben biraz toplayayım böyle, bak bak. Annem nasıl iş yapıyor.
<laughs>
Şöyle göstereyim bak. Dalında.
<laughs> Bu kadar güler yüzlü biber toplayan var mı arkadaşlar?
Çok güzel. Mis gibiler. Severek yapıyorsan gülersin tabii. Ama ciddi anlamda üstünde çok küçük var yani. Aslında don vurmasa çok güzel olacaklar. Don vurur yani.
Evet. Anneciğim kolay gelsin, sana kahve yaptım.
Teşekkür ederim canım benim.
Şöyle bırakıyorum.
Bırak kızım, ellerine sağlık. O kadar yorulmuştum ki iyi gelecek. Ben biberleri, biberlerle cebelleşiyorum.
<laughs> Ay canım benim, kahveni iç dedim, biraz dinlen.
Geliyor.
Bu tarafı temizlemişsin.
Bazı temizledim. Evet, orayı temizledim. Otlar kaldı. Otlar sonra yolacağım yani.
Hmm, şöyle.
Bu tarafta ha, topluyorum.
Şöyle topladın.
Topluyorum ama bu tarafta böyle hepsini çekmeyeceğim. Biraz böyle süs biberleri var. Onların üstüne bak. Şurayı bir çeker misin kızım?
Hemen yaklaşayım canım.
Bak üstünde çok, yani gerçekten çok güzel. Bak şöyle. Kıyamıyorum. Biraz daha büyüsünler.
Hmm, çok da güzeller ya gerçekten.
Evet, bazı şeyleri bırakacağım yani. Bazı kökleri bırakacağım. Üstünde olmayanları koparacağım. Ama bir kahve hak ettim sanırım.
Evet.
O yüzden içeyim kahvemi.
Evet. Dedim hemen bir kahveni iç.
Aynen kızım. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ama hiç ben yukarı çıkmayacağım. Tamam mı yavrum? Buradan içeceğim, ellerim de çünkü çok kötü.
Evet canım.
Bir daha in çık yapmayayım, üstüm kirli çünkü.
Evet.
Kahvemi içeyim, devam edeyim ben canlarım. Ben kahvemi içeyim, sonra yine görüşelim mi kızım?
Tamam anneciğim.
Bitiremedim ama bırakacağım yani.
<laughs> Ne oldu, eğlendin herhalde.
Çok çok yoruldum. Tamam mı yavrum? Hem de bunların üstünde bayağı çiçek de var, biber de var. Şurayı çek kızım, hepsini çektim, indirdim. Yarın el arabasıyla götürüp atarım yani.
Bakın arkadaşlar şurada. Topladıkları annemin.
Temizledim. Otları sonra hepsini güzelce temizleyeceğim.
Evet.
Bugün biberleri yaptım. Böyle indirdim. Yarın el arabamla atarım güzelce. <laughs> Evet vallahi kızım konuşacak halim bile kalmadı.
Biraz yorulmuş gibisin. Değil mi?
Burası böyle kaldı. Burayı da bilerek çekmedim. Çünkü üstünde bayağı küçük biber var, kıyamadım ya. Bamyalarımı söktüm bu arada kızım.
Ha, hemen bakalım.
Oraya indirdim. Onlar da biraz.
Evet, şu alanı boşaltmış annem.
Evet evet orayı da söktüm. Yani boş durmadım. Yalnız biberle uğraşmadım yani. <laughs> Bunlar da tohumluk, böyle tohumu bıraktım.
<laughs> Şöyle ayırmışsın.
Onlar da tohum yani. Onlar da söktüm, indirdim.
Boşu boşuna yorulmadım ben diyorsun.
Aynen aynen çok yoruldum.
Topladıklarına bakalım biraz.
Evet bunlar bayağı var.
Bayağı da çıkmış aslında.
Evet evet dedim ya, hafta sonunda bayağı beş altı kilo topladım yani.
Arkadaşlar bakın.
Yine bayağı var. Yani toplasam içinde yeni çıkar. Ben yoruldum yani. Bugünlük yeter.
Bugünlük yeter.
Canlar gördüğünüz gibi ben size bu videoyu çekerken güneş vardı. Şu an güneş gitti. Akşam oldu.
<laughs> Tüm gününü bu işe ayırdın.
O kadar yoruldum ki şu an konuşacak durumda bile değilim. Canlarım çok yoruldum. Herhalde yüz ifademden anlıyorsunuz. Videomu sonlandırıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.